أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. KÂRİA suresi arkadaşlar neden bahsediyor? Şöyle soruyla başlayayım da canlı olsun. Neden bahsediyor? Fikri olan var mı? KÂRİA suresi neden bahsediyor? Hiç fikri olan yok mu? El-Kâri'a, mel-Kâri'a ve mâ edrake mel-Kâri'a. O zaman fikri olan yoksa ya kıyametten bahsediyor arkadaşlar. El-Hakka, mel-Hakka ve mâ edrake mel-Hakka. Değil mi? Bu da kıyamet isimlerinden El-Hakka. Ve El-Vakıa, Vaka suresi. Kıyamet suresi. Bu surede arkadaşlar kıyametten bahsediyor. Şimdi oturuyoruz biz şimdi. Ben biraz anlayacağınız şekilde getirmek için. Kari'a da Kara'a kökünden geliyor. Çarpmak, çalmak ve yüksek ses çıkarmak. Şimdi biz burada oturuyoruz. Anormal derecede birisi kapıyı çalıyor. Muazzam bir ses çıkarıyor. Böyle hayal edin. Ya öyle bir çalıyor ki yani bu kıyametin kopmasını anlatıyor aslında bu. Nasıl öyle bir ses çıkaracak ki yüreklere işleyecek bu. Yürekleri hoplatacak bir korku meydana getirecek. İnsanlar dehşete düşecekler. Yani büyük bir gürültü, büyük bir çarpma. Ne bunlar, ne olacak? Herhalde dağlar, işte birazdan anlatacak neler olacağını.
Bize kıyameti yaşatıyor sure. Kur'an-ı Kerim kıyameti niçin anlatıyor? Ayağımız denk alalım diye. Bak o gün gelmeden, değil mi? Hayra yönelin. Bak bu güzel günler gelip geçecek. Kötüler için çok büyük, çok kötü, kötüler için bir tehdit, iyiler için değil mi? Uyarı. İyiler için, kötüler için uyarı, iyiler için teşvik oluyor tam ifadesi. Tamam mı? El-Kari'a, işte o korkunç ses, o gürültü, yüreklere işleyen ses. Mel-Kari'a, nedir o gürültü? Nedir o kari'a? Bizi burada düşünmeye sevk ediyor. Soru soruyor ama bizden cevap beklemiyor. Bizim bilmediğimizi biliyor zaten. Bizim zaten tahayyül etmemizi imkansız zaten bunu. Öyle bir ses yani. Büyük bir ses. Ve mâ edrâke mel kâri'a. Kari'nin ne olduğunu bilir misin? Peygamberimize hitaben. Yani o da bilemez. Yani senin bilemeyeceğin şekilde muazzam bir olay bu. Dehşetli bir olay. Şimdi biraz önce de ifade ettiğim gibi İmam Maturidi de öyle diyor. İnsanlar işlerin akıbetini düşünsünler. Sonunda karşılaşacakları azaptan kurtulabilmek için tefekkür etsinler. Ve Allah'ın yasaklamış olduğu işleri yapmaktan geri dursunlar diye Cenab-ı Allah kıyameti anlatıyor bize. Kıyametin isimlerinden bir tanesi Kari'a. Başka El-Sâhhah var mesela. فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةِ değil mi mesela? Bu bile kıyametin ses olarak değil mi? Anlattığı şey yapıyor. Bir sürü El Saat var mesela değil mi? Saat de kıyamet isimlerinden. Niçin ismi çok kıyametin? Çünkü kıyamet, her biri kıyametin farklı bir yönünü anlatıyor. Farklı bir yüzünü anlatıyor. Şeklini, niteliğini anlatıyor. Yani insanlar filmler izliyor, korku filmleri izliyor. Korku filmlerinden etkilendikleri kadar buna inanmıyorlar. Korku filmlerine değil mi? Bilim kurgu filmleri var. Koskoca dev gibi şeyler, robotlar uçuyor, kaçıyor. Dört gözle izliyor insanlar. Ama bu gerçek. Bak o hayali, bu gerçek. Bu iman meselesi. Anlatabiliyor muyum? Bunu duyarak, hissederek. Bu çünkü bunu kim anlatıyor arkadaşlar? Allah anlatıyor. Yani bunu herhangi bir kitapta anlatılmıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Değil mi? Dolayısıyla bu gerçek, iman etmemiz gereken bir konu.
Peki ne olmuş o günler? Nedir bu gün? يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. O gün insanlar sağa sola dağılmış kelebekler gibi olur. Pervane diyorlar. Pervane hani ateşin etrafında dönen küçük kelebekler var. Farsçası pervaneymiş onun. Küçük kelebek bizim bildiğimiz. Yani inatla ateşin etrafında dönüyorlar. Değil mi? Onların ömrü de bir günmüş. Ve sonunda, günün sonunda hepsi bir yere yığılıp ölüyor. Ya bunu edebiyatta, İslam edebiyatında bu ışık aşkı temsil ediyor. Allah aşkını. Kelebekler de ondan bir paya kapabilmek için kendini feda ediyorlar. Yani öyle temsil ediliyor. Buradaki anlam öyle değil. Burada da kıyamet kopuyor ya. Her şey alt üst oldu. Kıyametten sonra insanlar hani sura üfürecek tekrar. Hazreti İsrafil değil mi? Birinci sura üflenince kıyamet kopacak. İkinci üflenince kabirdekiler dışarı çıkacak. İşte o anda ne olacak biliyor musun? İşte o pervaneler gibi. Başka ayetlerde mesela çekirgelerden bahsediyor. Çekirgelerin böyle üst üste ölünce yığılıyor ya. Şaşkından, korkudan, panikten üst üste yığılmış olacaklar. İnsanlar da kabirlerinden çıkacaklar. Dehşet içinde nereye gideceklerini bilemeyecekler. Üst üste yığılacaklar çaresizlikten. Onu böyle anlatıyor Cenab-ı Allah. O gün diyor يَوْمَ يَكُنُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. O gün insanlar sağa sola dağılmış kelebekler gibi olur. Kelebekler gibi üst üste, yani ateşin etrafında döner. Ümidi bitince yığılırlar ya, oradan mecaz olarak üst üste yığılırlar. Feraş, kelebek demek. Feraşe, feraşın çoğulu. Mebthûth ise saçılmış. Ve tekûnül cibâlu kel-ehnil menfuş. İkinci bir özellik de şu, bu olayı daha da ayrıntılı anlatıyor Kur'an. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. Ve tekûnül cibâlu kel-ehnil menfuş. Ehn, renkli yün, el menfuş atılmış. Hani köylerde olanlar bilir, böyle çırparlar ya yünü böyle iyice kabarsın diye. İşte dağlar, şu gördüğümüz muazzam dağlar aynı onun atılmış renkli yün gibi olacak diyor. Neden? İşte artık yeni bir aleme geçiliyor. Yeni bir boyuta geçiliyor. Onda da Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor ki yepyeni bir gökyüzü, yepyeni bir varoluş olacak kıyamette.
Bizim mahiyetini bilmediğimiz şu gördüğümüz dağlar kuma dönecek. Mesela başka ayetlerde var. Bir ayette şöyle mesela Kamer suresinde. O halde sen de onlardan yüz çevir. Onlar o davetçinin, İsrafil'in benzeri görülmemiş, bilinmedik korkunç bir şeye çağırdığı gün gözleri düşmüş bir halde dağılmış çekirgeler gibi kabirlerinden çıkarlar. Gözleri düşmüş bir halde dağılmış çekirgeler gibi. Başka bir ayet Kehf suresinin 99. ayet. O gün biz onları bırakırız. Dalga dalga birbirlerine karışırlar insanlar. Sonra sura üfürülür de onları toptan bir araya getiririz. Başka ayet, onu göreceğiniz gün her emzikli kadın emzirmekte olduğu çocuğundan geçer. Çocuğunu unutacak yani. Ve her hamile kadın da <clears throat> karnındaki çocuğunu düşürür. İnsanları sarhoş görürsün. Halbuki onlar sarhoş değillerdir. Ne var ki Allah'ın azabı çok çetindir. Sarhoş gibi olacak insanlar. Korkudan arkadaşlar. İşte bu mesajı verdikten sonra bize kıyameti kısaca birçok ayette biliyorsunuz kıyamet tasvir ediliyor. <clears throat> Peki ne olacak o gün? Ne olacak arkadaşlar? فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Kimin tartılan amelleri ağır gelirse işte o razı olacağı bir hayat içinde olur. Hoşnut olacağı bir hayat içinde olur. Şimdi duymuşsunuzdur mizanı. Kıyamet gününde mizan hak denir değil mi? Bu terazi konulacak ortaya. İnsanların amelleri tartılacak. Nasıl olur? Nasıl tartılır? Mesela terazi, buradaki mevazin iki şekilde anlaşılıyor. Bir terazinin kendisi, bir de tartılan eşya. Burada tartılan ameller anlamından mevazin. Nasıl tartılır arkadaşlar insanların amelleri? Alimler de, şimdi bu konuya girersem size tahayyül etmek zor. Hadislerde bu anlatılıyor. İslam kelamcıları anlatılıyor. İçinden çıkmak çok zor. Kimisi diyor ki ameller nur olacak. Günahlar zulümat olacak. Onlar ne demekse zulümat, işte o <laughs> kefeye konacak. Amelleri güzel olan, ağır basanlar, amellere ağır basanlar şey yapacaklar, cennete girecekler. Amelleri hafif olanlar da cehenneme girecekler deniyor. Ama bu amelleri kimisi de arkadaşlar amelleri tartmayı şöyle anlıyor.
Allah amellerin etkisini bir şekilde, ameller bittiğine göre etkisini bir şekilde cisimleştirecek, öyle tartacak diyenler var. Kimisi amel defterleri toplanacak, bizim hepimizin amel defteri var değil mi? Amel defterleri efendim konacak. Günahlar sağ tarafa sevaplar, sol tarafa günahlar. Ondan sonra ağır gelince cennete, hafif gelince, yani günahlar ağır gelirse cehenneme. Böyle diyenler var. Ama bunların hiçbirisini yani kesin bir bilgi değil. Çünkü orayı gidip görmedik. Günahların, sevapların nasıl tartılacağını Allah bilir. Ama bir mizan var, bir tartılma var. Yani hak, iyilerle kötülerin ayırt edileceği, herkese hakkının verileceği, değil mi? Mahiyetini bilmediğimiz bir terazi var. Onu zaten bizim Allah için zaman söz konusu değil, değil mi? Allah bizim her halimizi görüyor. Amel defterlerimize de yazılıyor. Gizli kapaklı bir şey yok. Allah için zaten ölçü diye bir şey yok. Ama insanlar ikna olsun diye bir mahkeme kurulacak. Şimdi peki İmam-ı Maturidi nasıl anlıyor arkadaşlar bunu? İmam Maturidi şöyle diyor. Benim de çok hoşuma gitti bu. Ve doğrusu da bu gibi geliyor bana. Birincisi diyor, bu amellerin tartılması diyor İmam Maturidi iki şekilde anlaşılabilir. Birincisi, kimin tartısı ağır gelirse derken bütün müminler kastedilmektedir. Kimin tartısı hafif gelirse derken de kastedilen bütün kafirlerdir. Şöyle ki mümin Allah Teala'nın hakkını yücelterek kullukta bulunur. Onun sınırlarına riayet eder. Bu itibarla o günde Allah katında müminin bir değeri, bir ağırlığı ve itibarı olur. Kafir ise bunu yapmaz. O yüzden de onun ağırlığı, değeri olmaz. Bu daha şey değil mi? Yani mesela her birimizin birbirimiz hakkında görüşü var, değeri var. Allah'ın da bizim hakkımızda bir düşüncesi var, değeri var. Mümin elinden geldiği kadar onun emirlerine, yasaklarına uymaya çalışıyor.
Onun bir değeri var. Günahları da olabilir. İsterse onu affeder. Değil mi? Ama kafirin ölçecek bir şey yok. Zaten hiç yarışmaya katılmamış. Zaten iman etmemiş. Neyini ölçeceğim onu? Amelleri batıl. Hiçbir iman etmediği için kafirlerin amellerinin karşı hiçbir değeri yok Allah katında. Değil mi? Veya diyor İmam Maturidi'ye göre, estağfurullah. Tamam buyurun. Buyurun, bitmek üzere dersimiz açtığında. 5 dakika beklerseniz. 5 dakika. Bitmek üzere. İmam Maturidi'ye göre yani makam ve mevki anlamında halk arasında da bu kullanılıyor diyor. Li fulanin inde fulanin veznun ve kıymetun denir veya leyse indehu zâlikel vezn denir. Yani benim nezdimde onun değeri yok veya değeri var gibisinden. Bu halk arasında da söylenir diyor. İkinci mana ise diyor İmam Maturidi, Allah Teala'nın insanların amellerini yazan meleklere muttali kılmadığı amel defterinde bulunan gizli amellerin ağırlığıdır. Malum olduğu üzere bu ancak müminler için söz konusu diyor. Gizli amel ne olabilir? İnsanların bilmediği bir amel. Meleklerin bilmediği bir amel ne olabilir? Allah katında değerli. Riyaya bulaşmamış. Gizli gece kalkmış mesela gözyaşı dökmüş, ibadet etmiş veya bir ihtiyacı olan birisine gizlice yardım etmiş, değil mi? Allah biliyor sadece. Bunun kıymeti çok büyük mesela. Bu diyor onun şeyini kurtarabilir diyor, cennete götürebilir diyor. Neticede fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şu veya bu şekilde herkes hak ettiğini alacak. Herkese iyiler iyiliğini, kötüler kötülüğünü alacak. Kötüler cehenneme, iyiler cennete girecek. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Amelleri hafif olana gelince فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Onu kucaklayacak olan haviyedir. Burada فَأُمُّهُ, ümmü Arapçada Arapça demek. Onun anası haviyedir. Bak burada bir alay var. İnsan çocuk nereye sığınır? Annesine sığınır değil mi? Kötüler diyor, cehennemlikler, cehennem bir ana şefkatiyle onları kucaklayacak. Yani alay ediyor. Yani onların sığınacağı yer haviye. Anasının yani kucaklayacak olan cehennem onlara analık edecek. Biraz burada şey yapıyor, alaycı bir tavırla Kur'an-ı Kerim kafirleri aşağılamak için. Kötülüğü aşağılamak için.
Böyle bir şey kullanıyor, deniliyor. Ve mâ edrâke mâ hiye. Nedir bu? Bunun mahiyeti? Nârun hâmiye. Yakıp kavuran bir ateş. Bunun mahiyeti nedir? Mahiye. Mahiye diyor, mahiyet diyoruz ya, aynı burada bu geçiyor işte böyle. Bunun mahiyeti nedir bu hamiyenin? Yani bir ana gibi kucaklayan kafirleri. Nedir bu hamiye? Hamiye için yüksek uçurum, insanların tepesi üstü atılması şeklinde de yorumlanıyor. Böyle de tasvir ediliyor. Bu diyor narun hamiye, yakıp kavuran ateştir. Allah Celle Celaluhu cümlemizi böyle bir sondan muhafaza buyursun. Bu sureden, kıyametten ibret alanlardan eylesin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun.